Çok çok yorucu bir gündü değil mi?
Kesinlikle çok gittik geldik. Hiç enerjim kalmamış benim. Senin nasıl?
Evet. Hadi gelin şu benzinci istasyonunda duralım da biraz uyuyalım.
Tamam, anlaştık.
Biz iyilerin kaptanı Mert Bey'le uyuyacağız. Siz de Mahmut ve Hüseyin, siz de uyuyun. Nöbetlerinizi tutacaksınız artık, böyle uyuyun yani. Nöbetleriniz için böyle ağır hazırlanın.
Tamam, alışkanlık olur.
Bak uyu uyu.
Tamam.
Çünkü nöbet tutacaksınız ya artık bundan sonra elmas nöbeti.
Tamam patron.
Ali ve saygıdeğer Mert uyumuş ki. Tamam şimdi Hasan bak şöyle yapalım. Onlar şu an uyuyorlar ya.
Evet.
Yarın da mutlaka böyle onları yoralım.
Hı hı.
Sonra akşam onları bir uyuyakaldıran araba yandaki virajlar çarpsın. O sırada biz kaçalım. Tamam, anahtarı alalım, kaçalım.
Anahtarı şimdi anahtarı bugün alalım o zaman.
Şeyi alalım. Yarın alalım ya.
Tamam. Yani
Çünkü şu an gitsek
alamayız zaten. Anahtarımız lazım.
anahtar bizde de. Bugün şimdi gitsek şey olur. Bugün onun denetleme günü ya. Denetleme günü olan. O sırada arada polis bizi kelepçeler.
Yakalanabiliriz.
Evet. Çünkü şu an iyilerin kimliği de yok ya. Bir belgeler var desek belgeler olmaz. Belgelerle bunu alamazsın der. Değil mi?
Haklısın. Aklıma gelmemişti o.
Ağzım uyuyor siz de artık.
Oh, biz de uyuyalım mı ne dersin?
Ya ondan sonra şey aldıktan sonra da yeni aldığımız eve gideriz.
Tamam. Elmas aldıktan sonra.
Bugün gündüz de izin alalım da bir yere gideceğiz diyelim, şu mobilya işlerini halledelim. Beyaz eşya, mobilya falan.
Tamam.
Hep birlikte uyumuşken.
Gündüz olmuş. Hadi uyanın.
Üf, üf.
Patron Hasan, Mahmut. Hasan.
Kim konuşuyor?
Mahmut.
Ah, efendim.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın Ali. Günaydın patronum.
Ali günaydın. Çok erken kalktık ama.
Yo, size göre erkendir. Siz geç mi yattınız? Şu an saat 9.
Öyle mi? Biz aslında bizi sizden hemen sonra yattık ama. Yani niye böyle oldu anlamadım ben de.
Dünkü maçı mı izlediniz yoksa?
Yo, maçta izlemedik. Hasan biz ne yaptık diyor. Uyuduk, uyuduk. Uyuduk doğru.
Yoksa maçı mı izlediniz?
Yok yok maç izlemedik. Maç. Ha dün akşam maç vardı evet doğru.
Türkiye Lego ve şeydi değil mi? Türkiye Brick City.
Evet.
Brick City ama nasıl yendik ya? Değil mi?
Çok iyiydi evet ya. Yine de iyiydik yani.
Ben de şey WhatsApp'tan gruptan yazmışlar. İşte Lego maç izle diye izleden yazmışlar. Bir güzel yenmişiz. Herhalde 5-0 mı yendik? 1 5-1 mi diyorlar?
Farklı yendik evet.
5 biz 5 olmuşuz da onlar 5-2 miydi 1 miydi? Unuttum onu şimdi.
Doğru.
Neyse. Şey, siz bir yere gidiyor musunuz?
Sizinle geleceğiz işte. Bizim daha önce bir mobilya işimiz var. Beyaz eşya mobilya. Oraya bir gidip.
Ne için?
Hiç işte yani öyle bir bakacağız sadece.
Ha, yanında oturmak için mi?
Hı, evet, evet, evet.
Sandalye eşya korurken. Ayakta kalmayalım diye.
Ha, tabii, tabii yani ayakta mı elmas korunacak? Oturarak koruyacağız doğru.
Birkaç sandalye.
Yani evet.
Tamam.
Bir küçük bir mini buzdolabı içine bir şeyler koyarız soğuk falan.
Ama şey, mini buzdolabı şeyde dışarıda sıcak olabilir.
Öyle mi?
Dışarısı. O zaman bozulur.
Olsun. Bozulsun ne yapalım? O zaman susuz kalacağız. Ya öyle biz bir gider geliriz yani.
Minik bir ev yaparız yine biz size ya. Minik bir kulübe olur şöyle mini.
Tamam.
Bir iki ikilik.
Mantıklı.
Tamam neyse, o zaman siz mobilya işinize bakın. Biz de şurada bir tane yer var işte, market. Oradan bir şeyler alalım. Şurada piknik alanı var ya, orada yeriz.
Tamam.
Hadi siz inin de.
Hadi atlayın. Kırt.
Bugün ne yesek ki sence Ali? Ya bence patron bugün menemen yiyelim ya. Uzun zamandır yemiyoruz. Tamam, menemen yiyelim. Birlikte markete gitmişken. Mahmutlar da AVM'ye gitmişken. Gel bak. Bak yemek reyonu şurada. Hı. Domates, biber, patlıcan. Patlıcan ne alaka ya? Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Patlı patlı patlayacağım. Sonra abi ben uydurdum he. Güzel oldu mu sence patlı patlı patlayacağım? Neyse hadi gel kasaya gidelim. Pardon.
Hoş geldiniz.
Acaba Lego Mobilya bura mı?
Evet.
Yoksa yan taraf mıydı?
Yok, tam burası. Yan taraf pek işe yaramaz. Açık konuşayım yani. Asıl Lego yeri burası.
Hı.
Sorun.
Bir garip kokular kokuyor. Acaba orası sizin deponuz mudur?
Yo yo yo. O şey işte. O yan taraf akıtmış biraz. Onun kokusu buraya geliyor.
Tam. Allah, tam da bizim aradığımız şeyler bunlar.
Evet. Ne arıyordunuz siz?
Böyle yatak. Sonra iki tane şey böyle kanepe falan. Yani biz yeni bir ev aldık.
Tamam işte buyurun gelin isterseniz bunları tanıtayım size.
Biz iki arkadaşız. Arkadaş yani arkadaş demeyeyim de kardeşiz.
Kardeş gibisiniz.
Ama daha çok yani arkadaş diyoruz. Kardeşiz ama.
Hmm.
Evet.
Yani eğer aranızda bir fark olmayacaksa bu biraz kısa bir yastık ama biraz yüksek, yerden yüksek, rahat.
Şey mesela ben şeyde yatmayı severim. Böyle yer yataklarında. Ben de böyle bir yatakta yatmayı severim.
O zaman sizin tercihiniz bu olabilir, bu yeşil yatak gördüğünüz. Çünkü yere yakın.
Bir yatabilir miyim?
Bir deneyin tabii ki.
Ay, tam da benim boyuma göre.
Evet. Burada sizin boyunuza göre olabilir. Belki biraz ayağınız kısa kalabilir ama kafanızı uzattım mı, yastığa uzattım mı ayaklar da içeriye otomatik girer.
Zaten yastık. Zaten ben şöyle yapıyorum. Oraya bir tane yastık koyuyorum tam. Şöyle yatay koyuyorum.
Bu yaştan sonra zaten boyunuz uzamaz beyefendi.
Hı hı. Evet, zaten biz Lego olarak hiç uzunmuyor.
<laughs> Doğru, Legolarda uzamaz.
Bir kısamız var işte. Bir de bebeklerimiz var.
Onlar için ayrı zaten ürünlerimiz.
Onlar çok ama nadir bulunuyor bebekler de. Kısalar da nadir. Böyle ufak tefek karavan karavanlarımız da bulunuyor bence.
Tahmin edebiliyorum. İşte gördüğünüz gibi beyefendi. Bir rahatlığına bakın.
Eğer büyük istiyorsanız karavanları tercih ediniz.
Duydunuz mu acaba sesi? Lego şeyi geldi, tanıtımı geldi.
Ayşe Hanım, Ayşe Hanım.
Efendim?
Bir müşteri geldi, ben onunla ilgileniyorum.
Tamam, ben de burada iki müşteri var. Onlarla ilgileniyorum ama uyudular herhalde. Uyuyakaldılar.
Yo, siz bir şeyler deyince biz de donduk kaldık da öyle.
Ben siz uyuduğunu zannettim.
Yataklar güzelmiş ya.
Rahat mı? Eliniz rahat mı?
Evet.
Tavsiye ederim.
Bunlar kaç bin TL falan yani?
Ya ortalama ikisi 2000 TL'ye geliyor toplamda.
Şunların hepsi yani biz bunların hepsini alabiliriz.
Hepsi bu masayı da mı almak istiyorsunuz?
Masa, ne bileyim şurada ram,
O kanepe olarak kullanabilirsiniz.
kanepe.
İki tane de burada sandalyemiz var gördüğünüz gibi.
Evet. Yani biz
Bunların hepsi işte 2000, 3000, 3500 ve 4500.
4500 indirim.
Yani 4250 olur. Çok bir şey kazanmıyoruz beyefendi.
Bunların dur. Bunların getirim ücreti falan anca mı? Dur.
Nakliye ücreti dahil bunun içinde.
Şey bir de biz yana bak. Sen yana bak. Boncuk buranın fiyatı da mı olsun ya? Şeyler değil sayılır.
Ya yana hiç bakmayın. Orada kokuyor zaten.
Ne bileyim.
O koku buradan buraya geliyor yani. Düşünün yani. Hiç bak.
Tamam neyse. Alalım o zaman biz.
Tamam.
Bunları ayırabilir misiniz?
Ayıralım bunları. Hayırlı olsun diyelim o zaman size.
Tamam. Bir masaya gidelim konuşalım.
Tamam.
Masada konuşmuşken. O zaman biz bunları aldık. Fiyatta indirim yaptığınız için sağ olun.
Hayırlı olsun. Güle güle kullanın.
Tamam. Nakliye götürebilir miyiz ABD'ye?
ABD mi?
Evet.
Nasıl, hangi ABD?
Bildiğimiz ABD var ya, bir tane AB, Amerika Büyük Birleşik Devletleri.
Amerika Birleşik Devletleri. Beyefendi oraya gönderemiyoruz.
Kargo verebiliyor musunuz? Biz parayı versek.
Kargo ile gönderebiliriz tabii. Parası sizden olmak şartıyla.
Tamam. Tamam.
Tamam, anlaştık. İstediğiniz adresi göndeririz.
Lego Süper Kargo alabilir miyiz? Orayı daha çok seviyoruz da. Lego Master Kargo'dan.
Tamam.
Lego Süper Kargo'yu.
Onu son zamanlarda çok duydum. Çok seviliyor o kargo.
Tamam. O zaman kargoyla gelir. Biz şeyimizi falan da yarın yollayalım. Tamam mı? Tapumuzu falan.
Tamam.
Gelsin yani oraya.
Tamam. Anlaştık.
Biz de gidiyoruz o zaman.
Güle güle. Yine bekleriz.